Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Sizlerle bu videoda geometrik nicelikler konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, konumuzun içerisinde karenin çevresini hesaplama, karenin alanını hesaplama, dikdörtgenin çevresini hesaplama ve dikdörtgenin alanını hesaplama konuları ve bunlarla ilgili problemler var. Öncelikle kare ne bir hatırlayalım. Kare tüm kenarları eşit olan geometrik şekildir. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Karenin çevresini hesaplamak için bir kenar uzunluğunu dört ile çarparız. Bu karemizin bir kenar uzunluğu sekiz santimetre imiş. sekiz çarpı dört yaptığımda bu karenin çevre uzunluğunu otuz iki santimetre olarak hesaplamış olurum. Dikdörtgen ise karşılıklı kenarları eşit olan geometrik şekildir. Dikdörtgende uzun ve kısa kenarlar vardır. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Dikdörtgenin çevresini hesaplamak için kısa ve uzun kenar uzunluklarını toplayıp iki ile çarparız. Diğer bir yöntem de tüm kenar uzunluklarını toplamaktır. Buradaki dikdörtgenimizin çevresini hesaplayalım. Uzun kenar sekiz santimetre, kısa kenar dört santimetre. Topluyoruz on iki santimetre ve bunu iki ile çarptığımızda çevresini hesaplamış oluyoruz. Sevgili öğrenciler, alan dendiğinde bu içerideki kısmı anlamamız gerekiyor. Yandaki şeklin alanı kaç birim karedir demiş. Yani içerideki kareler kaç tanedir diye soruyor. Bunları tek tek saydığımızda şeklin alanının kaç birim kare olduğunu buluruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı birim kare. Peki biz bunları saymadan hesaplayabilir miydik? Hesaplayabilirdik. Öncelikle bir, iki, üç, dört burasının uzunluğu. bir, iki, üç, dört buranın uzunluğu. Bu kenarla bu kenarı çarptığım zaman dört çarpı dört gene on altı birim kare olarak bulmuş olurum. Karenin alanını hesaplarken bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarpıyoruz. Yani bir kenarının karesini alıyoruz. Dikdörtgenin alanında ise uzun kenarla kısa kenarı çarpıyoruz. Yani bu kenarla bu kenarı çarpıyoruz. Kare için de aynı şeyi söyleyebiliriz aslında. Bu kenarla bu kenarı çarpıyoruz diyebiliriz. Kenar uzunluklarına bakıldığında bu şeklin bir kare olduğu gözüküyor. Çünkü tüm kenarlar eşit. Bir kenarın uzunluğu dokuz santimetre. Ne yapıyorum? dokuz çarpı dokuz yapıyorum. dokuz kere dokuz seksen bir santimetre kare. C M kare diyoruz. Buradaki dikdörtgenimizde ise uzun kenarla kısa kenarı çarpacaktık. on iki çarpı altı diyoruz. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. yetmiş iki santimetre kare olur. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin çevrelerini hesaplayınız. Karenin çevresini nasıl hesaplıyorduk? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpıyorduk. Dikdörtgende ise uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. Yapalım. sekiz santimetre buradaki karemizin bir kenarı. sekiz çarpı dört yapıyorum. Çevresi otuz iki santimetre olur. Dikdörtgenimizin uzun kenarı on dört, kısa kenarı beş santimetre uzunluğunda on dokuz yapar. on dokuz çarpı iki yapıyorum. iki kere dokuz on sekiz, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. otuz sekiz santimetre olur. Buradaki dikdörtgenimiz şu şekilde durmuş. Kısa kenar üç santimetre, uzun kenar on üç santimetre. on üç artı üç on altı santimetre. on altı çarpı iki yapıyoruz. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç, otuz iki santimetre. Buradaki karemizin bir kenarı on iki santimetre. on iki çarpı dört yapıyorum. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, kırk sekiz santimetre. Sevgili öğrenciler, şimdi buradaki kare ve dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayacağız. Karenin alanını hesaplarken bir kenarını kendisiyle çarpıyordum. Dikdörtgenin alanında da uzun kenarı kısa kenarıyla çarpıyordum. Aslında bu kenar sekiz, bununla bunu çarpıyorum diye de düşünebiliriz. sekiz çarpı sekiz altmış dört santimetre kare alanımız. on iki çarpı dört dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, kırk sekiz santimetre kare. beş, dört, pardon bu kare beş çarpı beş, beş kere beş yirmi beş santimetre kare. Buradaki dikdörtgen on iki santimetre uzun kenar, iki santimetre de kısa kenar, on iki çarpı iki, iki kere iki dört, iki kere bir iki, yirmi dört santimetre kare olur. Sevgili öğrenciler, şimdi problem çözümüne geçtik. İlk problemimiz, çevresi yüz altmış santimetre olan karenin bir kenar uzunluğunu hesaplayınız demiş. Biz karenin çevresini hesaplarken ne yapıyorduk? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpıyorduk. Bu durumda bize çevresi verildiyse karenin bir kenarına A diyelim. dört ile çarpıyorduk. Çevreyi yüz altmış santimetre olarak vermiş bize. Burada şunu düşüneceğiz. Hangi sayıyla dördü çarparsam yüz altmış yapar diye düşüneceğiz. Bu durumda yüz altmışı dörde bölersek bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. birde dört yok. on altıda dört. dört kere dört kere dört on altı. Bu indirdiğimiz sıfırı da buraya geçiriyoruz. kırk santimetre olur. Bir kenar uzunluğu kırk santimetre. Yani karenin bir kenarı kırk santimetre diye yazarız. İkinci problemimizde çevresi yetmiş iki santimetre olan dikdörtgenin kısa kenarı on iki santimetre ise uzun kenar uzunluğu nedir diye sormuş. Dikdörtgenin çevresini hesaplarken kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. Bu durumda ne yapacağım? iki ile çarptığı için buraya yazalım. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki yapıyorduk. Çarpı iki yaptığımızda sonucu yetmiş iki olarak bulmuşuz. Yani hangi sayıyla ikiyi çarparsam yetmiş iki yapar diye düşünüp gene yetmiş ikiyi ikiye böleceğim. yetmiş ikiyi ikiye böldüğümde yedide iki, üç kere üç kere iki altı, on ikide iki, altı kere altı kere iki on iki. Yani kısa kenarla uzun kenarın toplamı otuz altı santimetreymiş. Bize kısa kenar uzunluğunu vermiş. Kısa kenar on iki santimetre. O halde otuz altıdan on ikiyi çıkardığımızda uzun kenarı bulmuş oluruz.
Uzun kenarımız da yirmi dört santimetre uzunluğunda imiş. Üçüncü problemimiz şu şekilde: alanı yüz dört metrekare olan dikdörtgenin kısa kenarı sekiz metre ise uzun kenar uzunluğu kaç santimetre olur? Dikdörtgenin alanını bulurken şuraya küçük bir dikdörtgen çizelim. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyordum. Kısa kenarı sekiz metreymiş. Uzun kenar belli değil. Alan yüz dört metrekare. Ben şurayla şurayı çarptığımda yüz dördü buluyorsam eğer yüz dördü sekize böldüğümde uzun kenarı bulmuş olurum. birde sekiz yok, onda sekiz bir kere. yirmi dörtte sekiz üç kere. Uzun kenar on üç santimetredir. Dördüncü problemimiz uzun kenarı on altı metre, kısa kenarı dokuz metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresine dört sıra tel çekmek istiyorum. Kaç metre tel gerekir? Gene küçük bir dikdörtgen çizelim sevgili öğrenciler. Şimdi uzun kenarı on altı metre, kısa kenarı dokuz metre ve çevreye tel çekeceğiz. dört sıra tel çekilecekmiş. Yani dört defa çevresi böyle dolanacak. Önce dikdörtgenimin çevresini bulacağım. Çevreyi bulduktan sonra dört ile çarparsam problemi çözmüş olurum. Çevreyi bulmak için on altı ile dokuzu topluyorum. Bunu da iki ile çarpıyorum. Çevremiz elli metre imiş. elli metreyi de dört ile çarparsam kaç metre tel gerektiğini bulurum. dört kere beşin yirmi, sıfır eklersem iki yüz metre tel gerekir. Bu problemimizde bir kenarı on santimetre olan bir kare verilmiş. Bu karenin içerisine bir kenarı dört santimetre olan başka bir kare çizilmiş. Problemde bu dışta kalan alanı hesaplamamız isteniyor. Bunu bulmak için öncelikle büyük karenin alanını bulalım. on çarpı on, yüz santimetre kare. Sonra küçük karenin alanını bulalım. dört çarpı dört, on altı santimetre kare.
Bu büyük karenin alanından küçüğün alanını çıkardığımızda dışarıda kalan kısmı bulmuş oluruz. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşuya gidiyoruz. ondan altı çıktı dört. Burada dokuz kalmış. dokuzdan bir çıktı sekiz. seksen dört santimetre kare olur. Bu sorumuzda yandaki dikdörtgen şeklindeki zeminin uzun kenarı yirmi metre, kısa kenarı on beş metredir. Bu zeminin içi bir kenarı beş metre olan karo taşlarıyla döşenecektir. Kaç taşa ihtiyacımız var diye sormuş. Bu zeminin içini bir kenarı beş metre olan karolarla döşeyeceğiz. Kaç karo taşına ihtiyacımız var? Öncelikle dikdörtgenin alanını bulalım. Büyük dikdörtgenin alanını bulalım. Bunun için ne yapıyorum? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum. yirmi çarpı on beş yapalım. iki kere beş on, elde var bir. iki kere bir iki. Bir de elde üç. Sıfırı işleme katmadım. Ne olur? üç yüz metre kare olur. Büyük dikdörtgenin alanı. Sonra bu karenin alanını hesaplayalım. Karenin alanını hesaplarken ne yapıyorduk? beş çarpı beş yapıyoruz. yirmi beş metrekare oluyor. Kaç tane karo taşına ihtiyacımız olduğunu bulmak için üç yüzü yirmi beşe bölüyoruz. üç yüz bölü yirmi beş yapıyoruz. üçte yirmi beş yok. otuzda yirmi beş bir kere. ellide yirmi beş iki kere. on iki karoya ihtiyaç var. Sevgili öğrenciler, geometrik nicelikler konusu bu kadardı. Umarım konu anlaşılmıştır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen.